Merhaba, ben Mehtap. Character Animator programında bugün Replays konusunu öğreneceğiz. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Replays, yani yaptığımız kısa bir animasyonu tekrardan oynatmaya, tekrar etmeye yarayan komutlar gibi düşünebilirsiniz. Bunun için ben Example Puppets bölümünden Chloe'yi seçiyorum. Bakın Chloe Puppet'ım ekrana geldi. Şu anda rig bölümündeyim. Chloe Puppet'ı ve scene'i görebiliyorsunuz, sahneyi. Chloe Puppet'ım işaretliyken bakın bir sürü trigger eklenmiş burada. Trigger neydi? Bazı hareketlere kısa yol butonu ekleyebiliyorduk. Bakın butonlarımız burada yer alıyor. Hareketlerimiz de bunlar. İsim verilmiş daha önceden. Gelelim replays konusuna. Bunun için küçük bir örnekten başlayalım. Chloe el sallasın. Bunun seçeneklerini teker teker görelim birlikte. İsterseniz burada Chloe Puppet'ının layer'larını inceleyebilirsiniz. Daha önceden incelemiştik. Siz de bakın burada head ve body'den oluşuyor. Ve alt layer'larını da burada görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim record kısmına. Record'a tıkladım. Merhaba arkadaşlar, ben Mehtap. Devam edelim konumuza. Öncelikle bir calibrate yapmak durumundayım. Benim yüzümü de <laughs> yeşil görüyorsunuz şu anda. Bu poza T-pose deniyor. Öncelikle ilk kaydımızı alalım. Sesimizi kapattık buradan bakın. Sadece kamera etkin. Sol eliyle bize el sallasın. Öncelikle calibrate diyerek ilk pozumuzu verelim. Şöyle elleri belinde kalsın. Tamam. Calibrate yaptık. Tekrar calibrate yapalım. Kaydımızı almak için record tuşuna basıyoruz ya da CTRL R'ye basıyoruz. Tıkladık. Evet. Space tuşuna basarak durdurduk ya da tekrardan buraya record tuşuna basarak durdurabilirsiniz. En başa geldik ya da şu tuşla da gelebiliyoruz arkadaşlar. Bir oynatalım bakalım nasıl el sallıyor. Timeline kısmındayız arkadaşlar. Şuradan birazcık görünürlüğü büyütelim. Bakın. Şimdi tek tek verdiğimiz hareketleri seçiyoruz ve burada solda iki yana ok çıktığı zaman şu şekilde hareketimizin başlangıcını ve bitişini ne yapıyorduk? Yumuşatıyorduk. Buradan sağ tıklayıp Blend Out Curve'ü Ease In, Ease Out seçersek başlangıç hareketini ve bitiş hareketini yumuşatırız. Ya da sadece başlangıç hareketini yumuşatma, diğer seçenek de sadece bitiş hareketini yumuşatmadır. Şimdi Ease In, Ease Out'u seçiyoruz. Bakın yumuşadı hareketimiz. Tekrardan oynatalım Space tuşuna basarak.
Bakın daha yumuşak bir şekilde Chloe bize el sallıyor. Ben bu el sallama hareketini animasyonun her bir kısmına daha kolay bir şekilde ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Şimdi görelim. Buradaki hareketleri teker teker seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Create Replay and Trigger diyoruz. Bakın. Burada sağ tarafta Properties alanında aşağıya geldiğimizde Replays bölümü var. Bizim en son eklediğimiz Replays bakın iki Trigger, Eye Gaze ve Face özelliği taşıyormuş. Burada da yazıyor. Ben bunu sağ tıklayıp Rename yani yeniden adlandır diyerek buraya Wave yani el sallama hareketi olarak aktarabilirim. Enter diyorum. Bakın Wave seçeneği burada. Burada altta When Trigger End seçeneği var. Bakın iki seçenek var burada. Let Replay Finish seçeneği replay'imin sonlandığı anı kastediyor. Burada ise sonlanıp sürdürüldüğü andan bahsediyor. Bunu örneklerle daha iyi anlayabileceğiz. Şimdilik Let Replay Finish seçeneği kalsın. Bakın sol tarafta da Triggers atandı. Buradaki seçeneğe de yeni ad verebilirim. Ne vermiştik? Wave. Aynısını buraya da verelim. Bakın Wave seçeneğimiz eklendi. Burada yalnız üst tarafta bakalım. Yani bu tuşlardan herhangi biri olmasın. Birazcık şunu büyütelim. Ben buraya ne verelim? X verelim. X tuşuna bastığım an el salla diyor. Yani X tuşuna bastığım an şuradaki hareketi, el sallama hareketini bize tekrar edecek. Bakalım. Bakın X tuşuna bastım, el salladı ve durdu. Ben daha sonraki animasyonlarımda bunları nasıl kullanacağım? Burada kayıda basacağım. Bakın. Şimdi X tuşuna basıyorum. Şuraya gelelim. Bakalım nasıl bir kayıt almış. Bakın. Aynı baştaki işlemi tek bir tuşla ben hiç mouse kullanmadan replay yapabildim. Yani tekrardan oynatabildim gibi düşünebilirsiniz. İlk seçeneği tekrar hatırlayalım. Benim replay'im durduğunda trigger'ım da sonlansın. Bakın tekrardan space tuşuna basıyorum. El sallıyor. Hop eski ilk pozuna geri dönüyor. Tekrardan oynatalım. Başa gelelim. El sallıyorum ve ilk poza dönüyorum. Şimdi diğer seçeneği incelemek için sol kolunu yukarı kaldıralım ve aşağı indirelim. Tekrardan ilk pozumuzu veriyorum. Calibrate diyorum. Kaydımı almaya başlıyorum. Record diyorum.
Şimdi ikinci seçeneğimizi incelemek için, yani burada Let Replay Finish değil de Stop and Sustain Replay'i inceleyelim. Öncelikle kollarımızı tekrardan aşağıya indirelim şu şekilde. Daha sonra Calibrate'e basalım. Bakın ilk pozumuzu oluşturduk. Record'a basalım ve kayıt alalım. Ne yaptık? Sol kolumuzu yukarı kaldırdık ve tekrardan aşağı indirdik. Şimdi bakalım nasıl bir şey oldu. Yukarı kalktı kolumuz ve aşağı indi. Bunu da şimdi replay yapacağız. Öncelikle tüm hareketlerimizi seçiyorum. Daha sonra buradan kısaca yumuşatıyorum. Tekrar sağ tıklıyorum. Create Replay and Trigger diyorum. Bakın ikinci replay'im de buraya eklendi. Sağ tarafta replay kısmında. Buraya sağ tıklayıp rename yapıyorum. Ad verelim. Hand up diyelim. Enter'layalım. Bakın replay'imiz oluştu. Buradan ikinci seçeneği seçtim. Stop, Sustain, Replay. Burada bakın replay'im de eklenmişti. Bunu A tuşu verdik. Enter'ladık. A tuşuna bastığımda nasıl bir replay oluştu? Deneyelim. A tuşuna parmağımla basıyorum. Bakın basılı tuttum. Kaldırdı elini ve indirdi. Elimi çektim. Tekrardan T-pose'a geri döndü. Tekrar yapalım. A tuşuna bastım. Hop, elim kaldırdığımda bakın T-pose'a geri dönüyor. Yani bu hareketi kesik kesik uygulayabilmemize yarıyor. Şimdi diğer seçeneği inceleyelim. Öncelikle ilk pozumuzu veriyoruz. Calibrate diyoruz. Evet. Record diyelim. Bakın. Biraz yumuşatalım kenarları. Şimdi bunu bir oynatalım. Elimi yana kaldırdım ve ilk poza döndüm. Buna bir replay ve trigger verelim. Sağ tıklıyoruz. Create replay and trigger diyoruz. Evet. Bakalım replay ise geldi. Şimdi bunu sağ tıklayalım. Rename diyelim. Right hand diyelim. Enter'layalım. Bakın geldi. Bu ilk seçenek olarak Let Replay Finish seçeneği kalsın. Sol tarafta trigger'a geldiğimizde buna bir tuş atayalım. Sayı da atayabiliriz. 8 diyelim. Önemli olan şuradaki değerlerden biri olmasın. Bakın burada 6'ya kadar gelmiş. Biz 8 dedik. Bunun da adını değiştirelim. Sağ tıklayalım. Rename diyelim.
Right hand diyelim. Enter'layalım. 8'e bastığımda sağ kolunu yana kaldırıp tekrardan indirecek. Deneyelim. Bakın bastım 8 tuşuna. Sağ kaldırdı ve ilk pozuna geri döndü. Şimdi buradan Length seçeneğini seçelim. Bakalım ne gibi farklılık olacak. Klavyeden 8'e bastım. Sağa kaldırdı ve tekrardan indirdi. T-pose'a geri döndü. Şimdi tekrardan 8'e basıyorum. Hiç hareket etmedi. Yani hareketi durdurdu. Bu hareketi bir daha devam ettirmem için 8'e basmam lazım. Aynı hareketi tekrarladı. Bir daha 8'e basarsam ne oluyordu? Durduruyordu. Şimdi gelelim son seçeneğimize. Record'a basıyoruz. Bakın iki elde havaya kalktı ve aşağı indi. Başa gelelim, izleyelim hareketimizi. Önce sağ el, sonra sol el kalktı ve durdu. Bu hareketi de yumuşatalım. Sağ tıklayalım. Bakalım blend seçeneğimiz işaretli mi? Ease in, ease out görüyorsunuz. Sağ tıklıyorum. Create Replay and Trigger diyorum. Bakın Replay bölümüne geldi. Rename diyelim. Bunu da hands diyelim. Eller diyelim. Karıştırmamak için. Buradan Stop and Sustain Replay diyeceğiz. Ve Trigger bölümüne gelip burada 9 verelim. Rename diyelim. Hands yazalım. Enter'layalım. İsmini de değiştirdik. Length'e tıklıyoruz. Şimdi deneyelim bakalım 9'a bastığımızda neler oluyor. Sağ elini kaldırdı, sol elini kaldırdı ve durdu. Bir daha bastığımızda ilk poza geri dönüyor. Tekrar basalım. Sağ elini kaldırdı, sol elini kaldırdı ve durdu. En son elimiz nerede kaldıysa 9 tuşundan elimi çektiğim anda o harekette kaldı. Tekrar basıyorum. T-pose'a geliyor. Sıfırlıyor yani hareketi. Tekrar basalım. Sağ elimi kaldırdı, sol elimi kaldırdı ve durdu. Tekrar 9'a bastım. T-pose'a geri döndü. Evet arkadaşlar, replay seçenekleri bunlar. Siz de deneyerek öğrenin. Hatta kayıt almayı da gösterelim tekrardan. Diyelim ki bir animasyon içindeyiz. Nasıl trigger'ları tuşlara basarak atıyorsak burada da kaydederken sadece record'a basıp gerekli tuşlara bastığım an o replace'i tekrarlayacak. Yani bakalım, record'a bastım. Bakın 8'e bastım. Bakın sağ elim kaldırmıştı, indirdi. 9'a bastım. Sağ elimi, sol elimi kaldırdı. Peki X'e bastım. Bakın el salladı. A'ya basılı tutmak zorundaydık bu seçenekte. Kaldırdım elimi. En son poza geri döndü. Evet arkadaşlar, bugün kısa yol komutlarıyla replay yapmayı öğrendik. İleride animasyon yaptığınızda bu kısa yol komutları çok işinize yarayacak. Siz de deneyin, öğrenin. Sevgiler.